Misin? Çok değişik oldu. Bir dakika. Ben şimdi yeni bir şey fark ettim. Ona bir bakabilir miyim? Yani izninizle. Bir dakika. Ege hazır verir misin? Yapma yapma. Boş ver. Nerede? Bir dakika, bir şey bakmam lazım benim.
Şarkıyı kapatayım mı?
Kapat. Televizyon. Bir dakika.
Şarkıyı kapatayım mı?
He tamam. Ha. Ha yok yok. Düşündüğüm gibi değilmiş arkadaşlar. Tamam, ben çift şey kamera falan sandım. <gasps> Tamam. Abicim davet atma ya. Bu da arkadaşlar böyle dolandırıcıya inanmayın kesinlikle. Nereye kadar? Arkadaşlar eğer bir yıl içinde 1000 abone olursak bakın YouTube'a YouTuber genç diye aratın. Oradan 1500 ay 1400 bin işte o kadarlık bir yer çıkacak. Ona abone olun, 1500 olsun artık ya Tuğan abi. Değil mi Ege?
Hı hı.
Artık 1500 abone olsun yani. Onun da reklamını buradan yapmış olalım valla. Torpilimiz yedi. Hadi yine etsin abi. Bir dakika. Abicim. Kimse bana davet atmasın yani. Gelmeyeceğim ya. Şu anda videodayım zaten. Arkadaşlar ya kombinim nasıl? <laughs> Kombin değil.
Sen benim nasıl?
Kombin değil. Sadece Light seti bir de ejderlama. Arkadaşlar.
Nereye atla?
Nereye istiyorsan ben şu dağa atlayacağım. Bayağıdır video gelmiyor.
Nereye?
Evet. Telefler. Tamam ben gitmeyeceğim videoya.
Hala gitmeyecek mi? Ben de
Ne kadar gitmeyeceğiz biraz gideceğiz.
Nerede Efe? Şurada.
Sandık yok. Şurada sarı bir şey var. Alıyorum ben. Oraya gideceğim ben. Sal beni. İnşallah bu modda Deagle vardır. Değişmiştir. Yani zaten galiba vardı Deagle. <gasps> Oo Ege gel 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 gel. Bak bak. Ağır keskin nişancı. <gasps> Uy! Ege iki tane sevim var. Sen neredesin? Ege alırsın sen oradan.
Sen nereye atladın? Oha.
Abi arkadaşlar şaka.
Hayır, ne alaka?
Tuğra kartım da yok.
Geliyor. Nasıl? Aa, bir dakika. Uy!
Nereden nereye çıkıyorum? İstersen söyleyeyim.
Neden böyle ya?
Abi niye daha geliyorlar ya?
Ege seni öldüren adam kim? Tony Stark mı?
Evet. Bir canı var, 96 vurdum.
96.
Ya abi. Bir şey diyeceğim mi? 96 ne vuruyor ki abi bey?
Abi bir daha. Niye? Çok kötü olmuş ya. Değişmiş. Galiba yani. Canlandırma kartı. Oha Ege ya. 2 kişilik bu çıktı balına. Abi yanına. Geleceğim olacak. Ege ya. Böyle yapayım. Arkadaşlar ilk elden. Aa doğru, ben bunu biliyorum.
Evet, Tuğra kartım yok.
Biliyorum, onların yerini de görebiliyorum.
Ha, görüyor musun?
Görüyorum. Abi nasıl?
Onlar çıkınca gözüküyor.
Ben de. Doğru. Ben biliyorum bu modu, biliyorum. Öğretmene gerek yok. Abi <gasps> nerede? Oha çüş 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 yavaş. Jess. Arada kaldım. Ya abicim ya. Ya. Gelmiş Ege. <laughs> Loot'un sal. Bugün çamani. Ah. Beleş loot. Diyeceğim bir de ölüyormuş ya. Ya abicim ya çok zor.
Nasıl yerinde mi? Nasıl ya?
Oo. Bir dakika ya. Bunu alırsam ya kesin öleceğim. 250. Arkadaşlar burayı kesinlikle izlemiyorsunuz. Adamın dört canımı. Ya ben bilseydim bak.
Hayır lan. Hayır lan, beni öldüren adamın. Sonuçta lan abi 96 vurdum.
He. He. Ya adam önce 250 vurup alırsaydım ya. Ha? Ne?
Kaç maç daha atacağız?
Arkadaşlar 5 maç olacak bu yayın. Yani bu video.
4 maç daha kaldı.
Son 4 maçımız. Gelmek isteyen bana özel ya.
Özelden.
Hayır.
Gel.
Arkadaş ekleyebilir. Arkadaş ekleyince ona arada sırada yazabilirim. Arada çekişlerimiz olacaktır. Kaç minute? Ne var ya? Bir dakika. Tamam. Yayını dinliyorum ya. Benim işimiz bu da ya ba. Bir dakika. Bir dakika. Mego mego. Nereye atlayalım? Gel gel. Hoş hoş durun. Gel gel. Ha, orada değil. Gel şuraya. Bak tam buradan adamları snipe'layacağız Zeki, gel. Buradan adamları güzel snipe'larız.
Yapma.
Bu ne getirdi?
Videodayım.
Ne zaman getirir? Nerede kaldı?
Son 4 maç kaldı.
5 dakika sonra mı geliyor?
Hayır, 10 dakika sonra.
Tura çok güzel kart oyunu geçiyor.
Ya tamam git. Şimdi birazdan git.
Tura buraya gel, Tura buraya gel.
Ege! Ege! Tamam Eda abla. Ege! Ege böyle böyle tepki veren Tuğra.
Tura sana av tüfeği yerden buldum.
Ben de mor tüfeği. Sanki galaksik. Tövbe tövbe. Vur abi, tabi sabit duran adamı vuramayan.
Tamam ben alırım, sen onu alayım mı?
Spectre by the way. Çekil. Çekil, çekil.
Tura bir kez kendini gel.
Çekil yine kaçarısın ben. Ege gel Ege. Ege! Ege! Vale vale vale. Arkadaşlar bu son oyun olsun ya. Birkaç maç yapacağız. Son 3 maç yapalım. Evet, 3 maç. Bu son iki maç Ege alırsa son maç olacak. Ay son iki maç olacak. Ege alır mı alamaz mı? Hemen yorumlara yazın. Şimdi hemen yorumlara yazın. Durakla sen. Hemen yazın şimdi. Şimdi yazın hemen. Ege alır mı alamaz mı diye. Ay Ege aldı. Ege öbür adamı da alabilecek mi? Hemen yazın, hemen yorumlara gömçürün gömçürün gömçürün. Ege alabilecek mi alamayacak mı diye. Çok merak ediyoruz.
Benim kızım geldi bu arada. Korkmayın.
Evet teyze videodayım bak videodayım.
Merhabalar Egeciğim, nasılsın?
Eda
Ege Paşa. Ha, onda kulaklık var, beni duyuyor.
duyuyor duyuyor.
Niye cevap vermiyor?
Bilerek verme.
Bilmiyorum.
Bilerek. Bile isteye.
Ya videodayım videoda.
He?
Videodayım.
He, oyundasınız.
Tura 250'yi gördün mü?
Bakın. Ha, çocuklar oyunun en önemli yerinde.
Hadi hadi. Ya, keşke kart olsa.
Adamları gördün mü?
Şans. Ege arkadaşlar hemen Ege onları alabilir mi? Adamlar iki kişi. Alabilir mi? Oho! Ege ölüyor. Bu son maç olsun. Bu maçı oynayalım, daha sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar arasında çekilişler olacak. Çekiliş kaçırmayı unutmayın. 1000 abone özel tamı tamına 2000 papaylık bir çekiliş olacak. İnşallah. Yaparsak. Abi ben ne diyorum ya?
Adam ne yapıyor? Adam deli tabii ama. Yayınlarımıza biraz daha kişi gelse yayınlarımız daha eğlenceli olacak ama kimse gelmiyor.
Kaç kişi var?
Biraz alayım 0. Kim gelsin ki? Zaten. Gelse gelse rekor 2. Şu an 4. O da ya şuradan.
Kaç kişi var şu anda?
0 diyorum ya. Şurada bir ya. Tamam gel. Ay ya bak ağzıma takıldı o şarkı.
Yani cidden fenerim mi?
Bana atlasın. Umurumda mı? Allah Allah. Şurada inşallah tüfeği bile. Kalbimi kırdım Fortnite. Epic Games. Kalbimi kırdı.
Ne çıktı?
Buradan atlarsam ölür mü? O kadar o kadar o kadar o kadar o kadar.
Öldü mü?
Sadece 20'cik canım gitti. 20'cik canım.
Oo, benim sniper sarı.
Ah. Ve yardım eder misin?
Bekle gel. Yanıma doğru gelir misin?
Adamla vs atıyorum ya, bilir misin?
Adam en yukarıda.
<gasps> Atladı.
Aga be.
Lan nerede adam?
Aldım.
Ege bir şey atar mısın?
Lan bu.
Ege her şeyin var. Sevgilisi adam var. Ay.
Tamam ben.
Tamam gidiyor.
Adam.
Av tüfeği.
Al seni.
Burada ay keşke. Buradan av tüfeği. Orayı izleme.
Sana mı var?
Az önce daha şey içtim Ege. Al şunu. Daha az önce yeni bir içtim. Ege. Ege mini saldı.
Aa.
Bir K. Tamam.
Abi sıkmış bu adam. Efe ben aldım. Bu son maç değil mi?
Benim tüm maçlarım full, evet. Ege mini atayım mı?
Yok, çocuk oyunu kapatacak.
Ege ya. Ya video değil zaten son maç, biraz sabret. Adam!
Nerede? İşaret.
Sarı evde.
Tuğra sakın sıkma. Tuğra rush yapma.
Adamlar Bambi'ye benziyor. Ah şurada.
Double snipe yapalım mı?
Sıktım.
Nerede?
Ah.
Solda mı?
Şurada çalının orada.
Ha gördüm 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 gördüm.
Yanında benim burada. Benim yanımda.
Hiç yemedi.
Ben bir can basayım. Canım çok az, çok az, çok çok az. Adam bana çok fena vurdu. Geliyorum.
86. 86 var.
Uy, 215. Dururum.
Kile mi çaldım lan dersin?
Aha. Hadi bakayım. Bam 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 yapacağım.
Her şeyi geri aldım vallahi.
Benim her şeyim çok iyi.
Benim de.
Oy kazma bakayım. Kazmam niye bu kadar pahalı mı?
Efe davet atabilir miyim?
Hey hayır, zaten son maç.
Bir şey diyeceğim diyor.
Son maç bu. Ya yayında son maç diyor.
Efe yayındayız, son maç atıyoruz. Davet açacağım sonra. Maç bitsin atıyorum.
Arkadaşlar rezil olduk. Rezil, rezil. Bak tam o da yayında baskın yedik. Bir de baskın artı baskın yedik. Adam!
Aa, Domda iki kişi.
Gördüm gördüm.
Kendimi gösterdim.
Arkadaş bak eğer ki tek atanlar giriyorsanız bak yanınızda illa susturucuyu bulundurun. Neden? Çünkü söyleyeyim, hem dürbünle hem de mermisini çok seri dolduruyor. Bence ideal. Zaten tek atıyor.
Vs atıyorlar, ne yap beni?
Gördüm gördüm.
Ben bir nasıl geliyorum? Kimler? İki kişi.
Hayır, tim değiller.
Aa değiller.
Öldü.
Oha, bu adam çok iyi oynuyor.
Yardım.
Bende.
Ben de Ege. Ege canı çok az.
Bak.
Adamsın ya. Ege. <laughs> Loot'a bakar mısın?
Senin mermi full mü lan?
Evet. Yes be.
Abi ben arkadaşım.
Sonra bir de win alıyormuş.
Kaçtı bendir.
Ben de... Ege gel gel. He, out face'leri.
Ben aldım ya.
Şunları kıralım. Birimam birimam.
Oo, burada da artık süper.
Şuradan bir biber ver. Hayır be. Manav Berkay. It's way.
Ben bakmadım arkadaşlarım. Tam pijamalı geldim mi?
Ay çok terledim ya.
10 tane
Ya keşke şey olsaydı. Çok terledim kulaklarım.
Arkadaşlar bu kadar çok şey çok iyi. PC'de.
Benimki de çok iyi. Bilgisayar kulaklığı.
Marka ne?
Rampage. Lan reklam. Lan reklam bana telif yeriz. Şimdi telif melif uğraşamam hiç. Adam vermişim. Adam.
Ben ustam ben. Beraber Tamam.
Ya daha bitmedi son maç.
Kaçıncı
5 dakika falan.
Bunu beraber inceleyeceğiz. Ha, çağır beni.
Tamam. Bitir zaten çıkacağım.
Sıyırdı. Sıyırdı sesi geliyor.
Orada bir şey.
Abi biraz önce sıyırdı. Bir şey sıyırdı. Biri geliyormuş. Arkadan.
Benim o. Ne bakalım.
Adam çıkıyor bana.
Yalan ya.
Bak yedim, dedim, yedim, yedim.
Nerede?
Şurada.
Konum at. Nerede? Ben göremiyorum. Ay gördüm. Senin ekrandan. Aa gördüm. Gel drive snipe. The boss. Gördüm, çıplak adam, çıplak çıplak. Hiç koruması yok.
Ama şey gözükmüyor.
Aa!
Adam hile.
Hayır gözüküyor, sen uzakta olduğun için gözükmüyor. Ege soldan fondip bassın.
Uy sıyırdı, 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 sıyırdı.
Ege double snipe.
Ah!
Double snipe gel. Ege sen kır, ben açacağım.
Buldum. Hayır ben. 116.
Nasıl yeni mi?
Aynen. Tuğra iyi izle.
Adam arkadan. Adam arkadan kaçıyor. Adam arkadan kaçıyor.
Biliyorum, gördüm, gördüm, gördüm.
Ah, sağda sağda.
Nerede?
Şurada adam. Ah, arkadan da sıkıyor. Aa,
Ben arka şuradakini alıyorum. Uy sıyırdı bana.
benim hiçbir şeyim yok.
Adam burada, adamlar kaynardı, adamlar kaynardı, adamlar kaynardı.
Biliyorum biliyorum. Geldim iki kişi, iki kişi.
Gördüm ben, teşkilatta da var.
Solda solda. Gördüm.
Ay! Sağdan sağdan.
Ay buradaki.
Bir dakika. Sağdan sıkıyor. Soldan işte ne sağsı. Her yerde adam var. Sol üstte şurada da.
Gördüm gördüm.
Sağda şurada bak şurada.
Gördüm ben gördüm. Hayır burada da var. Arkamızda da var.
Biliyorum biliyorum her yerde var Ege. Teşkilatta da var.
240 headshot.
Neredeki ne?
Burada.
Adam arkada.
Nerede? Hangisi?
Bak şu işaretlediğim yerde işaret attım.
Hangisi? Aa şurada da var.
Orada da mı? Oha her yerde var. Biz bu maç birinci olalım var ya. Ya abicim ya. Arkadan darlıyor. Arkadan çok fena. Hoş gördüm bak şurada. Ege sakın ölme. Birden saç hareketi yaptın öldün sen. Oy! 107! Şuradaki 107.
Tamamdır.
Noskop. Galiba. Uf!
100 müydü?
Sağda evet 107 crack var crack. Gördünüz bak sağda iki tane.
116, 116, 116, 116. Manut.
Uy dağda nasıl var? Sağda.
Yedin mi?
Nereden sıktı ya?
Buradan buradan.
Hadi ya. Aga bir smoke yapacaksın şimdi. Alırsın ya. İki oha. Şu şuradaki crack'ti ya. Galiba noskop attım hatırlayamıyorum. Ah.
İnternet sesini alıyor. Alayım mı onları?
Tane kafa.
Arkadan çıkıyor.
İşte arkadan.
Ya.
Bak oradaki 107 galiba. Sağda da var. Dağda da var. Bak sağ dağda da var. Bak solda. Bak. Her yerde adam var. Her yerde. Herkes kaynarda bak şuralarda. Herkes şurada gel. Bütün herkes. Alırsın ya.
Ah!
Oha ya.
Lan arkamda. Abi her yerde var.
Evet işte diyorum ya.
Şöyle
Hadi. Hadi be.
Hah.
Hadi. Ege. Adam galiba kit basıyor. Ege sen adama vurma. Adam sabit durunca vur.
Ben o adama 110 vurmuştum.
Adam sabit durunca vur. Adam sabit durunca.
Evet, daha maçım bitmedi.
Ege lodu. Tamam. Solda. Solda solda.
Ha gördüm.
<gasps> O drop açtı, drop açtı, drop açtı, drop açtı. Ege baksa baksana. Ha, matın yok. Oraya düşen demek ki olmaz. Evin içine girek, evin içine.
Abi adamları bana ver.
Evin içine. Hadi. Evin içine girecektin çaktırmadan can bas.
Zaten de bana.
Arkadaşlar bu oyunda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.